Merhaba. Hülya nasılsın? Çok iyiyim hocam. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Rüzgar gibi geldi. Teşekkür ederim. Şöyle bir bakıyorum. Kıyafetini sonra söyleyeceğim tabii. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Harika bir görüntü var ortada. Kıyafetleri gibi değil, Sen çok iyi görünüyorsun. Ve fazla da galiba okuduğum kadarıyla bir de iki çocuk annesin. Bir mi? hocam. Bir mi? <laughs> bir evet. Bir i̇ki oğlum zaten var. İki zaten sendin. Bilir evet. sendin. Ben bilir diyorum Sekiz efendim kızımla Sekiz yaşında bir oğlum var. Oğlum Allah bağışlasın. Amin. Nerede şimdi aile? Şu an ben İzmirliyim hocam. Ee, yaz tatili geldiği için şu an İzmir'de. Ee, biraz bir ayrı İzmirli kalacağız. İzmirli daha oturuyor ben burada. burada. İzmirli daha ben oturuyor. İzmirliyim. Öyle mi? Evet. Çok güzel görünüyorsun. Sağ olun hocam. Evet. Peki siz böyle sen o değil de daha çok Tina Tina mı seni kıskanıyormuş? Sen mi Tina'yı kıskanıyormuş? Şöyle bir şey duydum. Ben hocam, Editör arkadaşlarımda. Niye kıskanıyorsun ben çocuğu? Ben kıskanıyorum hocam. Niye? Ee, şöyle aslında ben böyle tarz ve kombin dışında bir şey konuşmak istemiyorum. Bununla ilgili yorum yaptığımda da e, biraz sivri dilli olabiliyorum. Yani fikrimi açıkça söylüyorum. Tina'nın bir tarzı olmadığını düşündüğümü söyledim. E, tarz olmayınca da... Onlarla dikkat çekmek için bir şeyler yapacaklar tabii ki o noktada işte Hülya beni kıskanıyor oluyor birazcık. Yani ben gülüp geçiyorum açıkçası ciddiye almıyorum yani. Tina e çok enteresan <gülüyor> gülüyorsun. Evet çünkü anlamadım neye dayanarak bunu söylüyor. Daha ilk günümüz ve Daha, hiçbir evet, şeyi bakalım, görmedi. Daha bir şey olmuş şey ki çocuk onu söylüyor. <laughs> gördüğüme neye... dayanarak gördüğüme dayanarak. Gündüz alışverişteki kıyafetin, o kocaman böyle şey tokan, e, o ayakkabıların ve şu anki tarzına dayanarak Ama ona bakarsak ben de onu beğenmedim hiçbir şekilde. Ve sabahtan beri e, modumu çok düşürüyor. Ha. Zaten soluk geldi. Nasıl yapmış ve, olabilirim bilmiyorum. E, bilmiyorum, e, heyecan yoktu, e, belki de uykusuzdu bil, bilemiyorum ama bir şekilde... Modu yüksek değildi ve benim modumu da düşürdü. O yüzden e, yani ben de onu Aa, bir... Yes, düşürmeyin birbirinizi. Yok hocam, asla öyle bir şey yok. İlk günden ben... bunları nasıl yaşadınız bu benim kadar ya? Benim modum çok yüksekte Sabah. ağlayan kendisiydi onu belirtmek isterim. Bizim modumuzu düşürmediği Ama düşünen, o halledine... için. Zırnızı, Evet, motivasyonunu yükselten hatta bendim. Bak hani olabilir ilk günün Gerçekten yaptın olmaz. mı acaba? Gerçekten Yoksa... yaptım ve o şey demiş. Yoksa hiç samimi mi? değildi. <laughs> Beni teselli etti ama hiç samimi <laughs> değildi demiş. Gerçekten samimiydim oysa ki hani ağlayan bir insana gidip de yalandan e, niye böyle bir şey yapayım hani böyle kötü bir insan da değilim. Ağlarken yanında zaten İlya varmış. Bütün samimiyetimle onu motive etmeye çalıştım. Üstelik. Ben onu kıskanıyorum olsun. Sorun yok. Yani gerçekten Bu, bunu ciddiye göreceğiz almıyorum. Göreceğiz günler sonra Aynen neler öyle. olacak. Göreceğiz ama ben size hocam. bir şey söyleyeyim. Hemen fiyatlara geçeceğim. Geçmeden önce. Tamam. Siz ikiniz çok iyi arkadaş olacaksınız. Bu lafımı da Olabilir. Neden yazıyorum. olmasın? Unutma. Unutma. Neden olmasın? Evet. Böyle bir önyargım yok. Başka bakın fiyatlarından, ayakkabından itibaren. Başlıyorum hocam. Tamam. Ayakkabım ve çantam e, 105 TL. Birazcık uygun ama açıklayacağım. E, elbisem 850 TL. E, küpelerim de 45 TL. Toplam bütün paramı bitirdim. Elbise için çok mücadele verdim. Açıkçası bana göre baktığım galaya en uygun olabilecek kıyafet buydu. Çok pazarlık yaptım. Biraz böyle ayakkabımı çantamı uygun alırım diye cesaret ederek. Sonra sağ olsunlar bana ayakkabı ve çantada yardımcı oldular ilk gün diye. Böyle uygun alabildim. Güzel hemen çantadan gireyim. Benim takıntım vardır tabii. Böyle şıkır şıkır aksesuarların olduğu zaman... Çantanın o metalinin hiç olmamasını tercih ederim. Rengi güzel. Çok hoşuma gitti şu anda. Bu kıyafetin rengiyle çok güzel uyuşmuş. Burada beni en çok rahatsız eden ne var? Sen gelirken hatta Yasemin'e şöyle dedim. Ay, elimde bir makas olsa şu kuyruk gibi görünen şeyi kessem dedim kendi kendime. O böyle yerde mi değil mi öyle bir böyle. Bir şey sallanıyor kızım sanki orada. Boyumuzun uzun mu hocam? Birazcık yukarıda yani kaldı. Aslında sürülecek de. Yani. <laughs> Elinde o soğan mı Onu kesse. arkan al. Şu, i̇yice yok et onu. Arkanı al kızım onu. İyice yok. Gösterme. Arkadan da gösterme. Böyle çok daha Oldu hoş görünüyor. Bana göre. Bana göre. Şimdi tabii deminki konuya gene geçelim çocuklar. Ee, Gülşahım orada çok güzel söylemişti. Bu tip bilekten bağlılar boyunuzu keser. Ama mini etekle bunu giydiğin zaman dozajında bir mini etekle bakın burada benim için boyu kesmemiş. Şöyle bir döner misin? Aslında ben seni çok beğendim ama yani puan kıracağım neyse o kuyruğundan dolayı. Başka da bir şey söylemiyorum. Bidon metallerden dolayı. Gülşah'ım. Çok güzel bir kızsın. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok, çok, hem de çok kibarsın, çok güzel. Çok sağ olun. Ee, fakat ne kadar yanlış bir elbise bu. Ne <laughs> kadar kötü bir elbise bu. Buradan nasıl senin böyle bayağı karnın falan çıkmış. O elbiseyi bak, arkadan bir tut bakayım şöyle. Hı -hı. Oturmaktan Yap. biraz bollaştı. Yani bu elbise, şimdi bak bir şöyle elbise giymek var. Şimdi olamıyor da maalesef. Ay pardon <laughs> çok ilik iş diktiğim için. Ondan sonra... Ee, bir bunun şöyle bir alsan şöyle arkandan bir tutsan çeksene. <laughs> farkındayım onun bu olan. Yani Onu da ne yapardım biliyor musun? Madem bu buradan geliyor, bu burada ayrı bir şey kalmış. Bunu alırdım. Şimdi bugün elle, eldivenlerim müsait değil. Onun için gösteremiyorum. Yoksa onu oradan alırdım. Burada kocaman bir fiyonk bir şey yapardım. O elbisenin boyunu çünkü çok güzel bacaklarım var. Boyum kadar bacağım var. Maşallah senin <laughs> Maşallah, de. Evet. Ee, biraz daha elbisenin boyunu yukarı alırdım. Buradan acayip bir hava bir şey yapardım. Yani öyle gelsen olurdu. Ayakkabın evet bu tip elbiselerde. Ben uzun tuvaletlerde bilekten bu açıkla ayakkabı sevmiyorum net. Çantan asla olmaz. Böyle havalı bir kızsın ama ben elbisen elbiseni için. hiç beğenmedim. Ya. Hoş geldin. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Evet. Gülşen. Merhaba Hülya. Merhaba. Hoş geldin. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kendi giydiğin elbiseden ...üzerindeki elbiseden mutlu musun? Ben mutluyum. Yani galaya gidiyorum. Dikkat çekici, renkli. Ee... Dikkat ama çekeceğin tek nokta kuyruğun olacak. Kuyruğumla çekeceğim. Bir de sallanırsa <laughs> ne yapacaksın? Sallansın. Başımıza bela alırız. Ay <laughs> Ya ama gerçekler var. Sen yorumla. Var. Gelsene Hülya'cığım. <laughs> gerçekler ben var. Gel şimdi. Gel gel. Sen yorumla bu arada. Lütfen tamam, beklemeyelim. Yan tamam. dön. Yan dön. Evet. Eee... Evet. Aa. Şurada bir iğne var. Yorumlarken onu da bana verebilir misin? Hemen Biz hemen. Siz kesebilirsiniz. Ben aldım elbisemi. <laughs> evet. Evet sen yorumla. Uh, bu yani. Bir kere bu elbise senin üzerine oturmamış. Evet. Oturmamış. E, atölyemiz var. Terzimiz var. Ama oturmuş... Müze olarak mı geziyorsunuz orayı? <laughs> Müze olarak. Evet, müzede bir gece aşkım. Müzde <laughs> olarak mı geziyorsunuz? Ya yani... Gel gitme imkanı olmadı ama gideceğim Serdar Bey. Gideceğim Burada. değil. Ama elbisem inan bana tam Ama sen oturdukça bollaştı kumaş, oturdukça Hı. fark ettim ama artık çok geç olmuş. Gerçekten aldığımda da oturuyorum. Hiçbir ama şey için geç değil tatlı. Ama bu eski, Hayatta eski her zaman ama bir öyle geri çok dönüş vardır. bir kumaş değil mi? Sen beni ya. dinle. Dur bakayım, nasıl oldu, ne oldu? Ben sen de böyle bir iki bir iğne atmak mi? istiyorum hemen. Bir dakika, bir gizli gizli. Çok çok iyi oldu yani bir önceki haline göre. Çok bugün çok iyi, iyi oldu. Bu tırnaklarla ancak bu kadar. Bir iki iğne alabilir miyim? Aslında Gülşah, Gülşahçığımla o iğneleri atmak isterim ama... Arkadan mı bugün oturtacaksınız? Evet. Değil. <laughs> bugün böyle bir arkadan böyle da bir sıkı sıkı bir şey yapsan. Arkadan mı oturtacaksın? Yok, yanlardan. Şimdi... Ah bak bir dakika, aynen sen oraya geç. Şimdi bak görünce tekrar aklıma geldi. Şimdi bu boyda bir elbise de giyebilirsiniz. Demin dedim ya evet. kalem elbiselerde, evet, mini elbiselerde zaten. bilekten bağlı bağcıklı ayakkabıları seviyorum. ...o diye ama o değil. Evet. Şimdi ya bu olacak ya bu olacak. Yo ikisi de olsun. Her Bana şeyimiz var. Ama çok fazla var. geliyor. Ama kalay Ama, ama bu, o güzel bir şey bu değil oradaki. Miss mis Turkey. Miss, ...Mrs. Turkey... Sardar daha hazır değil ben Ay burada aynen. neler giyeceğim. Sardar geldi de söylemedim. And burada Sardar. da... E, açılış ...açılışımız var. Çiçek göndereceğim. Kurdelenin rengini bulamıyorum. <laughs> Neresiydi? Ne açılıyordu? Kasap? Pembe gönderelim bari. En güzeli Pembe, kesin lezzetlidir. onu. Hikayesine mi geçeceğiz? Ya bu ya bu. Hangisini tercih ederdin? E, sanırım buna. Ya yani bence de çok ya bu gitti. olacak ya bu olmayacak. Keşke bunu kesseydim diyorum şu anda Şimdi bak, gerçekten. Bu elbisede edemedim. oturmayan kısımlar var Evet, Şimdi iyice sık beni. Evet. evet, bak bak, evet. bak bak elbise ne oluyor. <laughs> Biraz eteğini yukarı doğru çek şık kendi elinle. Biraz yukarı doğru çek şık eteğini. Olmak istiyorsanız, bak. Şu omuzunu düşürsene bir. Omuzunu bir düşür. Bir düşür. Wow. Ama yani benim anlayamadığım Bence şey, böyle kalır. Omuzları aynada çok. aynada hiç sağ. kendinize bakmıyor musunuz? Aynada. Baktım. E baktığınızda hani buradaki güzel vücut hatlarınız var. Hı hı. Ama bu hatlarınızı deforme etmiş bir şekildeki görüntüyü yok edemiyor musunuz? Ben anlamıyorum. İlk gün hocam ya. İlk gün Olur. değil. Nasıl başlarsanız öyle gidersiniz. Bence Hülya çok komik bir kız biliyor musun? Ben ondan o enerjiyi alıyorum şu anda. Bu arada İzmirliyiz diye de bunları söylemeyecek anlamına gelmez. Söylemeyeceğim anlamına gelmez. Söyleyin canınız sağ olsun yani. Evet. Ne kadar rahatsızsanız o kadar şıksınız demektir. Bunu Her zaman söyledim. Haklısınız. Çok rahat olsaydık eşofmanla gelirdik zaten. Sen benim şu an ne kadar Allah'ım bunlar nasıl acılar ne acılar içinde olduğumu biliyor musun? Kafamda deli sorular. Evet. Hani doya doya moda diyoruz ya. Evet. Doya doya modayı yaşayın lütfen. Tamam. Teşekkür ederim. Hülya da İngiliz atı. Merhaba Hülya. Merhaba. Sen şu anda güzelliğinin, boyunun, fosunun avantajını <laughs> kullanıyorsun. Sen şu an birçok mini elbise giysen zaten çok güzel görünür. Bu da onlardan biri. Vücut formun çok kötü görünüyor. Kesinlikle. Renk uyumunu sevdim. Ben çantanı da sevdim. Bu arada hani renk uyumunu, makyajını, rujunu, o ayakkabıyla bütün halini sevdim ama çok yanlış bir elbise kullandın. Bütün baktığın zaman güzel ama daha senden böyle çok daha başka bir şey beklerdim. Yani o şu an böyle havalı geldi bana Galı için. Kötü gün değilsin ilk gün bu arada. Ama ya kötü değilsin bu arada. Çok iyilerini benden. Hani artık terzi terzi ben de demeyeceğim. Burada üzerinde yeniden bir şeyler yaptık yani. Gülşah bak o çok güzel oldu. Neyse, ben böyle bu kadar yoruldum. Ben çok beğendim mu? gerçekten bu haline daha, Hayat daha olmadı öyle. Daha bence böyle. daha iddialı ol bu İkisinden laflar. İkisinden biri olması lazım ama. Bu kadar iddialı laflar çünkü. Herkes bugün mesela hiç kimseyi tarz bulmamışsın. Bulmadım. Hiç, bulmamışsın, çok iddialısın. Hakkını Kendi ver. Çapımda evet Hakkın iddialıyım. Ver. <laughs> Vereceğim yani çok daha iyilerini benden göreceksiniz. Hadi puanlara Sevgiler. girelim mi? Bugünün en yüksek puanı sana gitsin benden. Üç. Ne bekliyordun? Ne bileyim beş falan. Aa kızım o yanındaki sarkan. Gerçekten nasıl hayal dünyanız var ya. <laughs> Bayağı sonra beş bekliyordum dedim. Bu kadar yorum biz boşa konuştuk herhalde. Tatlım bir yıldızlı olanından. O da sana yıldız. Aa evet. bu da bu sezon çıktı. <laughs> Gerçekten ne yapalım? İstersen 62'den tavşan da yapalım. Allah'ım. <laughs> <laughs> ne yapıyorum bilmiyorum. 32 doğru söyledin. Aşkım kalemin de yazmıyor. Ha, bu ne? İzmirli 35 evet. yazmak istiyor. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Teşekkür ederim. Altta da bir boyoz boyaz bir şey çizeydim bari. Ay olsa da yesek. Evet. Benlik veriyorum sana. Ya. Teşekkür ederim.